Arkadaşlar, bugün sizlere sürpriz nokta nasıl tüm telefonlarda yapılır onu göstereceğim. Bununla ilgili diğer videolarımızı açıklama kısmında veya kanala bakıp bulabilirsiniz. Vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Gereken emülatör uygulamasının linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirip başlıyoruz. Ardından üst köşede bulunan artı kısmından 3 noktayla devam edip Import Local ROM kısmına, ardından Download kısmında bulunan açıklamaya bıraktığım V Pro isimli zip ROM dosyasını yükleyip işlemlere devam ediyoruz. Arayüzümüze giriş yapalım. Bu videoda önceki videolardan biraz farklı bir şekilde nasıl hilemizi yapacağız onu göstereceğim. Tarayıcı kısmına videonun linkini ya da kanalın adını yazarak sahte konum uygulamamız ve dosya yöneticimizi indirmemiz gerekiyor. İkisini de kurduktan sonra dosya yöneticisine girip üst köşede bulunan root gezgini kısmını gördüğünüz üzere aktif ettikten sonra dahili depolamaya girip sol üst köşede bulunan eğik çizgiye tıkladıktan sonra data klasörüne devam edip app klasörüne gelip buradaki gördüğünüz içinde fake GPS kelimesi geçen klasörü kes yapıp, ben tekrardan yaptığım için burada sil yaparak devam edeceğim. Kes yaptıktan sonra sistem klasörüne girip burada Priv App kısmına gelip buraya yapıştırıyoruz. Ardından emülatörümüzü komple kapatıp Fake GPS uygulamamıza giriş yapacağız. Fake GPS uygulamamıza girdikten sonra istediğimiz herhangi bir konumu ayarlayalım. Sol üst köşeden ayarlar kısmına gelip sahte konum modunu kök modu yapıp devam edeceğiz. Buradan sahte konumumuzu başlatalım. Gördüğünüz üzere sahte konumumuz başarılı bir şekilde başlatıldı. Ardından BIP'e girip sürpriz noktadan hediyemizi almak için ilerleyelim. Bu şekilde hediyemize doğru Gördüğünüz üzere sorunsuz bir şekilde hediyemizi aldık. Hediyemizin tanımlanmasını bekleyelim. Hazır kurulu ROM'u bu işlemleri yapmadan direkt ROM'u kurarak Fake GPS sistem uygulamasına taşınmış şekilde olan ROM'u yakında sizlerle paylaşacağım. Takipte kalarak videodan haberdar olabilirsiniz. Gördüğünüz üzere hediyemiz tanımlanmış oldu. Videomuz bu kadardı. Siz de açıklama kısmındaki videoları indirip işlemleri yaparak kolay bir şekilde hediyelerinizi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.